The information you've brought back is all very interesting, Captain, but we cannot afford to sit here idle while a decision is reached on how to proceed. During your absence, I tracked the Raptor pirates through the wormhole to their lair. Left to their own devices, they could cause us untold problems. The Vardrags do not tolerate renegades. We have received an order to destroy the Raptors' headquarters. The majority of our fleet is busy in the Gorg Wars, and Central Command believes that we're gonna need every ship we can muster if we're to triumph against the pirates. It is with considerable reluctance that I am formally requesting your assistance. Your job will be to provide cover for the battleships Athens and Rome during the raid. The Raptors have hidden themselves in a wreckage field amongst the wrecks of Vardrag and Gorg ships. The battleships are gonna destroy the base. Your only task will be to keep the pirate ships and fighters busy with the help of our destroyers. Believe me, I wouldn't be asking you if there were anyone else available for this mission. Let's hope you learned enough from your last brush with the Raptors to stay in one piece.
Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. onuncu bölümdeyiz. Bu amirali sevmediğimi daha önce de söylemiştim. Kendisi çok e, kendini beğenmiş biri. Bizi küçümseyerek konuşuyor. Hani <laughs> bizden hoşlanmadığını söyleyebilirim. Ben de ondan hoşlanmadım. Neyse, çok da önemli değil. Yapılandırma ekranına geçelim. Yeni bir madalyamız varmış. on dört Temmuz iki bin yüz on ikide Angel Wing Cruiser gemisinde komutan olarak gösterdiği üstün hizmet ve görev bağlılığı için diyor. Dünya sektöründe çok önemli ve tehlikeli bir keşif görevi sırasında Kaptan Cromwell, Razor ve North Star istasyonlarından gelen imdat çağrılarına cevap verdi ve düşman ateşi ve uzaylı varlığın oluşturduğu doğrudan tehdide rağmen hayatta kalan on altı kişiyi gemiye getirmeyi başardı diyor. Özverili ve kararlı çabaları Nuh Savunma Kuvvetleri'nin en gurur verici yetenekleriyle uyumluydu diyor. Hmm. Şimdi e, onlar sanırım istasyon değil, North Stars istasyon değildi. E, bir battleship'ti sanırım. Neyse, yapılandırma ekranına geçelim.
Yeni bir şeyler görüyorum. Hatta gözüme ilk çarpan şey katman kalkanı. Layer kalkanı oldu. Ee, bayağı iyiymiş. Tamam. O zaman Hitron kalkanını çıkartıp onu koyalım. Silahlar görüyorum. Overload enerji bombası. Ağır kalkanları tüketen silah diyor. Yüksek enerjili elektrobombaları ateşleyerek hedefi vurur ve büyük bir alanı etkileyerek birden fazla gemiyi vurma potansiyeline sahiptir. Aa, süper. Bunları çıkartıyorum. Nasıl olsa şey var. Bir e, filo ile gidiyoruz. Yani o küçük kalkan delicilere ihtiyacım yok. Kalan bir puanımı da gövdeye hasar veren şu silahı takarak kullanmak istiyorum. Bir nötron torpidomuz var falan filan. Tamam. Bence böyle gideriz gençler. Hadi şansımızı deneyelim. Raptor kolonisini yok et diyor. Evet. Atina gemisi bu sanırım. Atina Battleship'i. En azından üzerinde öyle yazıyor gençler. Atina yazıyor.
I'll teach them not to mess with the human race. Watch and learn, Captain Cromwell. This is how the big boys do battle.
Affirmative.
Sir, we have received a message from the Vardrag ambassador. He says we should be careful to avoid underestimating the Raptors.
The Vardrag ambassador?
Enemy ship identified.
Forward the message to Rear Admiral Norbank immediately.
In position.
Vardaklarla zaten müttefikiz.
What do those cowards know about battle tactics? Don't listen to the Vardrags, Captain. They're afraid of their own shadows. The Raptors are a pack of oversized lizards. What's to underestimate? Cover us, Captain. Don't worry, these are easy targets.
Yani dediğim gibi bu adam kendini çok beğenmiş bir karakter.
Herkes buna ateş ediyor. Ben de ateş edeceğim.
Aye, aye, sir.
Kendini çok beğenmiş bir karakter. Ee, yani bir aşamada başımıza iş bile açabilir gençler. Silaha ve kalkanlara boost verdim.
Enemy shield has
Ah, human worm bird. But look at this. We smack you out the sky. One, two, there you go. Ha.
Peki şuna döndüler. Ben de ona dönüyorum.
Understood.
Bir bilinmeyen nesne var.
Enemy shield has collapsed.
Ve Raptor kolonisi sanırım onların üssü oluyor gençler.
Enemy shield has collapsed.
Herkes şuna yöneldi.
Aye, aye, sir.
Ben de ona ateş ediyorum.
Captain, look!
Target the missiles. What are you waiting for? Do it!
Oo. Fena fena. Bir gemi kaybettik sanırım.
Sir, the asset!
Atina gitmiş. Evet, şu an patlayan sanırım Atina gemisi.
Abandon ship! We're about to blow! We're out. I'm safe. Thank God. What happened back there? When I find out who screw up this is, I'll wring his neck!
Sir, the rescue pods were caught in the explosion. Rear Admiral Norbank and his crew are dead.
I'm taking command of the fleet.
But, sir, they've taken out two battleships with just two missiles.
Warning. Incoming enemy gunboat. Warning. We are under attack.
Who knows what else they've got planned?
So we should turn tail and flee? Not on my watch. We know our mission. Let's see it through.
Yes, sir.
Çok ilginç. <laughs> Filoyu biz devraldık. Şöyle yapacağım. Tüm filo bana support olsun.
Understood.
Come, come. We rocket you. Boom. I pick pieces and make necklace, yes.
Warning.
My mother laughs at you and your fat, fat, skinny, stupid human worm bird ship.
Shield disabled. Unknown object detected.
Yeah, yeah. You want more? We take Vardrag Tech and smash you to scraps.
Warning. Weapon detected.
<laughs> We eat your faces and spit down your legs.
Warning.
Enemy ship identified.
Sir, another message from the Vardrag ambassador.
I don't care.
But, sir, he says he thinks the Raptors made an error when they were repairing the reactor energy distributor of their base's second gondola. If we hit it, we may trigger a chain reaction.
Understood.
How the hell does the Vardrag ambassador know that?
I don't know, sir. Should we use the data scanner?
Raptor kolonisini tara diyor ama ben
Warning. Weapon disabled.
koloniyi taramaktansa şuna
Enemy squadron destroyed.
Teeny peach ship space.
gitmeyi düşünüyorum gençler.
These. Uh, uh, I see babies in space. Go, run your little baby ships home, humans.
Complete.
We'll see.
Yes, sir. Aye, aye, sir.
Warning. We are under attack.
Tamam. Grup bir bana support olsun.
Understood.
Güzel. Şimdi şu gereksizi, evet, şöyle
Yes, sir.
indirmeyi deneyelim gençler.
Warning. Weapon disabled.
Evet, bu arada sensörler ve I P sürücüsüne öncelik olarak ikiyi atadım. Sanırım daha az enerji çekecek. Ona bir roket gönderdik ama <laughs> alacağız onu. Bir tane daha atarsın diye düşünüyorum. Onu böyle böyle düşürebilir miyim bilmiyorum ama şansımı deneyeceğim. Asıl sıkıntı şu küçük şeyler, fighter'lar. Ee,
Warning. Shield disabled.
Aye, aye, sir.
Warning. Incoming enemy gunboat.
peki grup bir bana support olmaya devam etsin.
Aye, aye, sir.
Bense onu indirmek için devam ediyorum. Sürekli gönderdiğim şu roketler, füzeler her neyse, wow. İnanılmaz, inanılmaz büyük hasarlar veriyor gençler. Şimdi tüm filo ona yüklenmeye başladı. Sanırım tüm filoyu seçip şu küçük fighterlar artık bir işe yaramaz diye düşünüyorum. Onun kalkanına ateş
Understood.
Enemy shield has collapsed.
etsin.
Task complete.
Affirmative.
Ben de artık ona e, gövdeye hasar vermek için saldırabilirim.
Aye, aye, sir.
Enemy squadron destroyed.
Aynen. Filo kalkanlara,
Aye, aye, sir.
Enemy squadron destroyed.
Ben ise gövdeye hasar verecek şekilde saldırırsam sanırım bu iş olur. Hatta ona bir torpido daha atabilirim diye düşünüyorum.
Understood.
Güzel. Torpido atamıyoruz çünkü torpidolar bitti. Ee, savaş taktiğimi aynı şekilde koruyacağım. Hatta şu an savaş taktiğimi değiştirip
Yes, sir.
Filo ile birlikte gövdeye ateş edebiliriz.
Understood.
Neden olmasın? Onu alırsak çok mutlu olacağım. Şu an koloniyle ilgilenmiyorum. Şu an ana gemiyi yok etmeye çalışıyorum. Bu arada göreve de bir bakalım. Raptor kolonisini yok et. Tüm katilleri yok et. Katillerden kastı e, diğer gemilerdi sanırım. Raptor ana gemisini bul ve yok et ki şu an ona saldırıyoruz muhtemelen. Ve koloniyi tara görevi var.
Warning. Weapon out of ammunition.
The Vardrag ambassador was right. The reactor energy distributor of the second gondola really is leaking.
Bitti mi?
I suggest we destroy it, sir, just like he said. It has to be the quickest way to destroy the base.
Aa, şey geliyor. Aynen, müttefik gemi geliyor. Bir saniye, tüm ekibi ona gönderiyorum. Tüm ekip ona gitsin.
Yes, sir.
Gelin ve ona destek olun. Evet, ben bense gidip
The chain reaction has started. It's going to explode.
bir şeyler oluyor. Dur bir saniye. Pozisyonunu pozisyonunu koru lütfen. F üç müydü? Evet.
In position.
Ee, sanırım geldi ve orayı yok etti gençler. Evet. Yani Atina ve Roma gemileri patlatılmış ki onlar zaten patlamıştı. Ee, Tüm düşmanları yok ettik. Sadece koloniyi tara görevi vardı. Onu yapamadık. Zaten ikinci bir görevmiş. Evet, savaş gemilerimiz bir Vardak enkazından ele geçirilen katalizm roketleri tarafından yok edildi. Silahlarımız bunları hedef alamıyor ve ateş güçleri de rakipsiz diyor. Hmm. Vardakların onları kullandığını hiç görmedik ama Raptorlar böyle bir teknolojiyi kendi başlarına üretemezler. Kaptan Cromwell mirasına layık olduğunu kanıtladı. Yerini tuttu, üstün sayılar karşısında görevini tamamladı ve Nuh sistemine yönelik tehdidi sona erdirdi diyor. İyi işti kaptan. <laughs> Peki gençler, bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.